Arkadaşlar merhaba. Size daha önce ödev olarak verdiğim çarpanlar ve katlar çıkmış ve örnek soruların arkadaşlar ikinci bölüm 15. soruda kalmıştık. Maraton 42.195 metrelik bir koşu yarışıdır. Bir maraton koşusunda yarışmacıların su ve gıda ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla yolun sağ, sol tarafına eşit aralıklarla su istasyonları, sağ tarafına ise arkadaşlar sol tarafına su istasyonları yapılıyormuş eşit aralıklarla. Sağ tarafına ise arkadaşlar eşit aralıklarla gıda istasyonları kurulacaktır. Yine eşit aralıklardan bahsediyor. Yarışın bittiği noktada her iki istasyonun da karşılıklı birer tane olması istenmektedir. Bu istasyonların aralarındaki mesafeler aşağıdaki seçeneklerin hangisindeki gibi olursa karşılıklı istasyon sayısı en az olur. Arkadaşlar biliyorsunuz eşit aralıklar dediği için benim bunların ekoklarına ihtiyacım var. Dolayısıyla arkadaşlar önce ben 2,5 ile 3,5'un ekokunu alıyorum. 2,5 ile 3,5'un ekokunu aldım. Arkadaşlar 2,5 ile 3,5'un ekoku 17,5 yapıyor. 17,5. Daha sonra 4,5 ile arkadaşlar 2,5'un ekokunu alıyorum. Buradan 22,5 çıkıyor ekokları. Arkadaşlar 3 ile 4'ün ekokunu alırsam 12 çıkıyor. 3 ile 4,5'un ekokunu alırsam arkadaşlar 9 çıkıyor. Şimdi 42.195 metrelik bir koşu yarışıydı. Bir 17,5 17,5 aralıklarla, bir 22,5 22,5, bir 12 12, bir de 9 9. Benden en azı istediği için arkadaşlar en az 22,5'lukta arkadaşlar istasyonlar olur. Dolayısıyla doğru cevabımız arkadaşlar Bursa yapacak. Geçtik 16. soruya. Arkadaşlar 16. soruda önce bir ne dediğine bir bakalım. Aşağıda iki doğal sayının çarpımında kullanabilecek bir yöntem verilmiştir. Şimdi diyor ki arkadaşlar x ilk birinci çarpanı sürekli 2'ye bölüp kalanı işleme dahil etmeden bulduğunuz bölümleri bir alt satıra yazın. Yani 11'i 2'ye bölmüş 5 kere var. Kalanı ihmal etmiş. 5'i 2'ye bölmüş 2 kere var, buraya yazmış. 2'yi 2'ye bölmüş 1 kere var. Burada bunu yapıyor arkadaşlar. 2'ye bölüp sadece bölümü yazıyor. İkinci çarpanı her defasında iki katını alıp bir alttaki satıra 6'nın 2 katı 12'ye, 12'nin 2 katı 24, 24'ün 2 katı 48 yapmış. Ve böylece 11 çarpı 6'ya arkadaşlar buradaki sayıları toplamış. Aralarında asal olanları 5 ile 12'yi, 1 ile 48'i arkadaşlar almış ve sonucu bulmuş. Diyor ki bu yöntemi kullanarak A çarpı B işleminin sonucunu bulmak isteyen biri aşağıdaki tabloyu hazırlıyor. A çarpı B 378. Şimdi arkadaşlar bu dursun. Ben buradan B'yi bulabilirim. Şu 336'ya ihtiyacım yok. 84'ü 2'ye bölersem burası 42'ye eşittir. 42'yi 2'ye bölersem arkadaşlar burası 21'dir.
Şimdi madem B sayısı 21'e eşit arkadaşlar, 378'i 21'e böldüğüm zaman arkadaşlar A buradan 18 sayısı çıkacak. A 18 sayısıysa 18'i 2'ye bölersem kaç kere vardır arkadaşlar? 9 kere vardır. Dolayısıyla x dediğimiz sayı kaça eşittir? 9'a. Doğru cevap Bursa yapacak. Geçtik arkadaşlar 17. soruya. İki pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yok ise bu sayılar aralarında asaldır. Şekildeki karelerin her birinin içine farklı bir sayı gelecek şekilde 3, 5, 7, 9, 11 sayılarından biri yazılıyor. Bir doğru parçası ile birbirine bağlanan iki karenin içindeki sayılar aralarında asal olduğuna göre, bakın aralarında asal olduğuna göre boyalı karenin içine yazılabilecek sayıların toplamı kaçtır? Arkadaşlar ben boyalı karenin içine 3'ü yazamam. Çünkü 3'ü yazarsam mutlaka bir yerde 9'la karşılaşacak ve hepsiyle arasında asal olmayacak. Ama ben buraya 5'i yazarım. Çünkü 5 hem 3 ile hem 5 ile hem 7 ile hem 9 ile hem 11 ile arasında asaldır. Aynı şekilde 7'yi de yazarım arkadaşlar. 7'yi ve aynı şekilde 11'i de yazarım. Ama 9'u yine yazamam çünkü 9 3 ile arasında asal değildir. Bu yazılabilecek sayıların toplamı diyor. 5'i, 7'yi ve 11'i topladığımız zaman arkadaşlar buradan 23 sayısını elde etmiş oluyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevabımız Ceyhan yapıyor. Geçelim 18. soruya. Arkadaşlar şimdi bize yukarıda üçgenin alanının ne olduğunu söylemiş. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Sonra diyor ki Serdar Bey çocuklarının yaptığı iki resmi kenar uzunlukları santimetre cinsinden 20'den büyük bir tam sayı. Arkadaşlar şu çerçeve eş uzunluktaymış ve 20'den büyük bir tam sayıymış. Çerçevelere koymuştur. Daha sonra bu çerçeveleri köşelerine bağladığı farklı uzunluktaki iplerden odanın zemininden yükseklikleri eşit olan iki çiviye asmıştır. Arkadaşlar şöyle geçiyorum. Duvarda çerçevelerin üst çıtaları ve ile ipler arasında oluşan üçgensel bölgelerin alanları 120 ve 150 santimetre karedir. Buna göre çerçevelerin odanın zemininden yükseklikleri arasındaki farkını santimetre cinsinden alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir diyor. Arkadaşlar ben çerçeveler özdeş olduğu için bu kenarlarına A diyorum. Şu yüksekliği bilmiyorum arkadaşlar. Burası X. Bu yüksekliği bilmiyorum. Buraya da Y diyorum. Biliyorsunuz zaten X ile Y arasındaki fark arkadaşlar bu soru işaretini bana vermiş olacak. Şimdi birinci üçgende alan arkadaşlar taban çarpı yükseklik bölü 2. Dolayısıyla kaça eşitmiş? 120'ye. 2'yi diğer tarafa atarsam taban çarpı yükseklik arkadaşlar buradan 120'ye eşittir. Buradan taban çarpı yükseklik bölü 2 arkadaşlar 150'ye eşitmiş. 2'yi diğer tarafa atarsam dolayısıyla A çarpı Y buradan kaça eşit olacak? 300'e eşit olacak. Şimdi arkadaşlar ben Burada 240'a eşitti. Ben önce 240'ın çarpanlarını alıyorum arkadaşlar. 1 çarpı 240, 2 çarpı 120, 3 çarpı 80, 4 çarpı 60, 5 çarpı 48, 6 çarpı 40, 8 çarpı 30, 8 çarpı 30, 10 çarpı 24, 12 çarpı 20 ve son olarak da 15 çarpı 16. Hemen arkadaşlar 300'ün çarpanlarını alıyorum. Bu da 1 çarpı 300, 2 çarpı 150, 3 çarpı 100, 4 çarpı 75, 5 çarpı 60, arkadaşlar 6 çarpı 50, 10 çarpı 30, <clears throat> 12 çarpı 25 ve 15 çarpı 20. Şimdi bunlar hem 240'ın hem 300'ün ortak çarpı bölenlerine bakıyorum. Birler ortak, ikiler ortak, her ikisinde üçler ortak, dörtler ortak her ikisinde, beşler ortak, altılar ortak arkadaşlar, 8 yok. Onlar her ikisinde de ortak, 12'ler her ikisinde ortak, 15'ler her ikisinde ortak. Daha sonra bakıyorum arkadaşlar 20'ler her ikisinde ortak. Devam ediyorum. 50, 60'lar her ikisinde ortak arkadaşlar. 30'lar her ikisinde ortak. Başka var mı bakıyorum arkadaşlar. Başka yok. Şimdi bana diyor ki burası 20'den büyük bir tam sayı olacak şekilde. Şimdi 20'den büyük olması için arkadaşlar ben en son şu 20'den büyük ilk sayıya bakıyorum. Nedir? 30. Dolayısıyla ben A'ya 30 verirsem arkadaşlar X kaç santim yapmış olacak? 30'a neyi çarparsam 240 yapar arkadaşlar? 8. Ben buraya 30 verirsem A'ya 30'a neyi çarparsam 300 yapar? 10. O halde bu 8 santimmiş, bu 10 santimmiş. Bana zaten aralarındaki farkı soruyor. 10'dan 8'i çıkarırsam kaç kalacak? 2 kalmış olacak. Devam ediyorum arkadaşlar. 19. soruyla 1 ve kendisinden başka tam böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Bir okulun her katındaki sınıflar 1'den 5'e kadar numaralandırılmıştır. Yani 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde numaralandırılmış her katta sınıflar. Bu okulda yapılan bir sınav için 1. 2. ve 3. katlardaki sınıflara görseldeki gibi önce sınıfın bulunduğu kat numarası, sonra sınıfa verilen numara yazılarak salon numarası oluşturulmuştur. Eylül ve Zeynep bu okulda salon numarası asal olmayan farklı sınıflarda girmişlerdir. Sınava girdikleri bu sınıfların salon numaralarının yalnızca bir tane asal çarpanı olduğuna göre bu salon numaralarının en küçük ortak katı kaçtır diyor. Arkadaşlar şimdi önce birinci kattaki sınıfları yazalım. İkinci kattaki sınıfları yazalım. Daha sonra da arkadaşlar üçüncü kattaki sınıfları yazalım. Her sınıfta 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde arkadaşlar sıralanıyor. Birinci katta 11 vardır, 12 vardır arkadaşlar, 12, 13 vardır, 14 vardır ve 15 vardır. İkinci katta 21 vardır, 22 vardır, 23 vardır, 24 vardır ve 25 vardır.
Üçüncü katta 31, 32, 33, 34 ve 35 vardır. Asal olmayan dediği için asalları eliyorum. 11 olamaz, 13 olamaz, 23 olamaz, 31 olamaz. Asallar gitti. Bir de yalnızca bir tane asal çarpanı vardır diyor. 12'nin 2 ve 3 vardır gitti. 14'ün 2 ve 7 vardır gitti. 15'in 3 ve 5 vardır gitti. 21'in 3 ve 7 vardır gitti. 22'nin 2 ve 11 vardır gitti. 24'ün 2 ve 3 vardır gitti. 25'in sadece 5 var arkadaşlar. 32'nin sadece 2 var. 33'ün 3 ve 11, 34'ün 2 ve 17, 35'in 5 ve 7. Şimdi 25 ve 32 bulduk. Bizden 25 ve 32'nin arkadaşlar ekokunu istiyor. Ekokları zaten aralarında asal oldukları için çarpımlarına eşittir. 25 ile 32'yi çarparsam 800 yapacaktır. Geçtim arkadaşlar. Aşağıda 4 tanesindeki rakamlar çevrilerek şifre oluşturulabilen özel bir kilidin görseli verilmiştir. Bu kilit ile şifre oluşturmak istendiğinde yeni şifre oluşturur tuşuna basılıp hanelerdeki rakamlar çevrilir. Çevirme işlemi bittikten sonra tamam tuşuna basılır. Kilit çizgi hizasındaki rakamların soldan sağa doğru ilk ikisini ve son ikisini iki basamaklı birer doğal sayı olarak kabul eder. Eğer bu iki basamaklı doğal sayılar aralarında asal ise şifre aktif duruma geçer. Mesela diyor ki size eğer 11 ile ben buraya 12'yi yazdım. Eğer ki ilk iki sayı arasında asalsa bu şifre kabul oluyormuş arkadaşlar. Bu kilitle yeni bir şifre oluşturmak isteyen Yiğit soldan sağa doğru ilk iki hanede oluşturduğu iki basamaklı sayının asal çarpanları küçükten büyüğe doğru sırasıyla son iki hanedeki rakamlar olacak şekilde çevirme işlemini bitirip tamam tuşuna basar. Kilit Yiğit'in oluşturduğu şifreyi aktif duruma getirmiştir. Yani doğru yapmış. Yiğit en soldaki haneye bir rakamını çizgiyle hizaladığına göre yanındaki haneye aşağıdaki rakamlardan hangisini çizmiş ise hizalamış olabilir. Arkadaşlar 1'i yazsa yanına 0 yazsa 10 olur. 10'un asalları 2 ve 5'tir. Küçükten büyüğe yazarsam 25 ama 10 ile 25 arasında asal değil. Dolayısıyla bu şifre olmaz. 1'in yanına 5 getirirse 15. 15'in asalları 3 ve 5. Küçükten büyüğe yazarsam 35 ama 15 ile 35 arasında asal değil, gitti. 1'in yanına 6 getirirsem arkadaşlar 16. 16'nın asalları ne arkadaşlar? 2. Zaten bir tane yazabiliyorum. Dolayısıyla iki basamaklı bir sayı olmadı. Hem de aralarında asal değil. 1'in yanına 8'i getirirsem 18'in asalları 2 ve 3'tür. Küçükten büyüğe yazarsam 23. 18 ile 23 aralarında asal olduğu için arkadaşlar bu şifreyi kabul eder. Dolayısıyla 8'i yazmış olabilir. Geçtim arkadaşlar. Yine güzel bir soruydu. Arkadaşlar aşağıda bir ortaokuldaki öğrencilerin farklı kalınlıktaki mavi ve pembe renkli iplerden birini kullanarak yapmış oldukları Kedi tırmalama tahtaları görülmektedir. Bu kedi tırmalama tahtalarının her biri için kaç metre ip kullanıldığı ve bu iplerin 1 metresinin fiyatı aşağıda verilmiştir. İpin rengi mavi. Arkadaşlar bir tahta için 15 metre kullanılıyor. Bir tahta için 12 metre kullanılıyor. Mavi ipin 1 metresinin fiyatı 4 TL. Pembe ipin 1 metresinin fiyatı arkadaşlar 5 TL'dir. Şimdi arkadaşlar öğrencilerin yaptığı kedi tırmalama tahtalarının tümü için iki renk ipten eşit uzunlukta kullanılmış ve kullanılan iplerin toplam maliyeti 1400 ile 1700 arasında olmuştur. Buna göre toplam kaç tane kedi tırmalama tahtası yapılmıştır? Arkadaşlar eğer ki her iki renkten de eşit uzunlukta kullanılmışsa 15 ile 12'nin arkadaşlar benim ekokunu almam lazım. 15 ile 12'yi alıyorum. 15 ile 12'nin ekoku 60'tır. Şimdi deniyorum arkadaşlar. Acaba 60 veya 60'ın katlarını alacağım. Önce 60 ile başlıyorum. Acaba 60'ı alırsam fiyat bu aralıkta olacak mı diye. Eğer ben 60 metre alırsam 1 metresi 4 TL ise mavinin 60 metresi 240 TL'dir. 1 metresi 5 TL ise arkadaşlar 60 TL'si 300 TL'dir. Dolayısıyla eğer 60 alırsam 540 oluyor. Dolayısıyla bu araya girmediği için 60 arkadaşlar olamıyor. Devam ediyorum. 60'ın diğer katı 120'yi alıyorum. 1 metresi 4 TL ise 120 TL'si arkadaşlar 480 TL'dir. 1 metresi 5 TL ise 120 TL ise arkadaşlar 600 TL yapar. Bunu toplarsam 1080 yapıyor. 1080 de bu arada olmadığı için dolayısıyla arkadaşlar 120'yi de alamıyorum. Şimdi 180'e deniyorum. 180 ile 4'ü çarparsam arkadaşlar 720 TL. 180 ile 5'i çarparsam 900 TL. Bunları topluyorum arkadaşlar. Burası 1620 lira yapıyor. Evet, bu araya girdiği için demek ki ne kadar almış arkadaşlar? 180 metre almış. Bana diyor ki buna göre toplam kaç tane kedi tırmalama tahtası almıştır? Arkadaşlar biz bunu 180 bulduğumuz için birinden 15-15 kullanacaktı. 180'i 15'e bölersem bundan 12 tane kullanmıştır. Diğerinden 12-12 kullanacaktı. 180 12'ye bölersem buradan da 15 tane. 12 ile 15 toplarsam toplam kaç tane kullanacak? 27 tane kullanmış olacak. Geçiyorum arkadaşlar 22. soruya. Bu güzel bir soruydu. Bir marangoz ustası yanında çalışan Kerem ve Ahmet isimli çıraklarına genişlikleri ve kalınlıkları aynı, uzunlukları farklı üçer tane tahta verir. Aşağıda ustaların çıraklarına verdiği tahtaların uzunlukları verilmiştir. Kerem'e verdiği tahtalar 160 santim, 100 santim, 80 santim. Ahmet'e verilen tahtalar 200 santim, 90 santim ve 60 santim. Diyor ki arkadaşlar soruda bize.
Usta çıraklarından sadece verdiği tahtaları kullanarak hiç parça arttırmadan basamak sayısı mümkün olduğu kadar az ve hem yan tahtaları hem de basamakları tek parça olan aşağıdaki gibi birer metre yüksekliğinde birer tane merdiven yapmalarını istiyor. Çıraklar kendilerine verilen tahtaların kalınlıklarını ve genişliklerini değiştirmeden ustalarının kendilerinden istediği gibi birer merdiven yaparlar. Buna göre çırakların yaptığı merdivenlerin basamak sayıları arasındaki fark kaçtır? Arkadaşlar şimdi yukarıdakiler santim cinsinden, yükseklik 1 metre. Ben bunu santime çevirirsem 100 santim. Şimdi Kerem'e bakalım arkadaşlar. Kerem önce 100 santimlik iki tane arkadaşlar kenar yapacak. Şimdi şu 100 santimi aldı, buraya kullandı. Sonra bu 160'ın da arkadaşlar şu yüzünü yine yükseklik için kullanır. Buradan geriye kaç kalacak arkadaşlar? 60. Bir de elinde ne var? 80. Bunları da eşit eşit paylaştıracak. 60 ile 80'in EBOB'u nedir arkadaşlar? 20. Dolayısıyla 60'ı 20'ye bölerse arkadaşlar 3 basamak bir yapacak. 80'i 20'ye bölerse 4 basamak bir yapacak. Dolayısıyla Kerem kaç basamaklı yaptı arkadaşlar? 7. <clears throat> Şimdi Ahmet'e geliyorum. Ahmet bu 200'ü tam ortadan 2'ye böler. Bu da 100'dür, bu da 100'dür. Bunlarla arkadaşlar iki tane yükseklik yapar. Geriye 90 ve 60 kaldı. 90 ve 60'ın EBOB'u nedir arkadaşlar? 30. 90'ı 30'a bölerse buraya 3 basamak yapar. 60'ı 30'a bölerse buraya 2 basamak yapar. Toplamda kaç basamak yapacak? 5. Bize aralarındaki farkı soruyor arkadaşlar. Dolayısıyla 7'den 5 çıkarsa aralarındaki basamak farkı kaçtır? 2'dir. Geldik 23. soruya. Bir sınıftaki kare şeklindeki eş iki pencere tüller ile aşağıdaki gibi süsleniyor. Tüllerin eş iki pencere diyor arkadaşlar. Tüllerin orta kısmının genişliği birinci pencerenin kenar uzunluğunun 1/4'üne, diğerinde 1/6'sına eşittir. Tüllerin orta kısımlarının genişliği santimetre cinsinden bir tam sayı olduğuna göre pencerelerden birinin santimetre kare cinsinden alanı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Arkadaşlar ben bunun kenarlarına x diyorum. Bu 1/4 olduğuna göre burasının kaç olması lazım? X bölü 4. Şöyle başka bir renkle yazalım. Burası arkadaşlar x bölü 4 olması lazım. Burası 1/6'sı olduğu için bu da x bölü 6. Arkadaşlar bu aradaki genişlik santimetre cinsinden bir tam sayıymış. Biri x bölü 4, biri x bölü 6. O halde her ikisi de hem 4'e hem 6'ya bölünebilen bir sayı. O zaman ben x'i bulmak için arkadaşlar 4 ile 6'nın ekokunu alırım. 4 ile 6'nın ekoku da kaça eşittir? 12'ye. Bakın 12'yi 4'e bölün 3 santim, 12'yi 6'ya bölün 2 santim. Demek ki x buradan kaça eşit minimum? 12. X 12 ise bana pencerelerden birinin alanını soruyor. 12 ile 12'yi çarparsam kaç yapacak? 144 yapacak.
Arkadaşlar diğer bir sorumuz. Deniz mahalle muhtarı ile görüşerek evinin bulunduğu sokağın kaldırımlarına kedi ve köpekler için mama kapları koymuştur. Deniz 180 metre uzunluğundaki birbirine paralel kaldırımlardan birini 12'şer metre arayla kediler için, diğerini 15'er metre arayla köpekler için kaldırımların başında ve sonunda karşılıklı birer tane olacak şekilde mama kapları koymuştur. Mahalle muhtarı da karşılıklı aynı hizada bulunan mama kaplarının yanlarına birer tane su kabı koymuştur. Buna göre mahalle muhtarı kaç tane su kabı koymuştur? Arkadaşlar şimdi karşılıklı şöyle iki tane yol var. Bu yolun da uzunluğu 180 santim, bu yolun da uzunluğu 180 santim. Bana diyor ki arkadaşlar burada bir 12'şer metre arayla kediler, 15'er metre arayla köpekler için mamalar koymuş. Bunların aynı eşit hizaya geldiklerine su kapları koymuş. Eşit olmaları için 12 ve 15'in bana ekoku lazım. 12 ile 15'in ekoku kaçtır? 60. O zaman her 60 metrede arkadaşlar bir su kabı koyacak. Fakat başta ve sonda bulunacak. Şimdi buraya koydu. Bir 60 geçti arkadaşlar, bir buraya bir daha koydu. Bir 60 geçti, buraya bir daha koydu. Bir 60 geçti, buraya bir daha koydu. 60, 120, 180. Bakın yolun tamamını yaptı. Dolayısıyla buraya 1, 2, 3, 4 tane. Yani bu yola arkadaşlar 4 tane su kabı koydu. Yine aynı şekilde bu da aynı hizada olduğu için arkadaşlar buraya da 4 tane koymuş olacak. Ve toplamda kaç tane koyuldu dediği için 4, 4 daha kaç yapacak? 8 yapacak. Aşağıdaki eş karesel bölgelere ayrılmış dikdörtgen şeklinde bir karton verilmiştir. Çiğdem bu kartonu keserek alanlara oranı 1/2 olacak şekilde iki tane dikdörtgen elde etmek istiyor. Buna göre arkadaşlar aşağıdakilerin hangisi Çiğdem'in elde edeceği olası dikdörtgenlerden birisi değildir? Arkadaşlar şimdi buradaki kareleri sayarsam 6 tane, burada 9 tane. 6 ile 9'u çarparsam toplam arkadaşlar burada 54 tane kare var. Şimdi bana öyle bir kes diyor ki alanı 1'e 2 oranında. Yani bu S ise arkadaşlar burası ne olacak? 2S. 3S 54 değil mi? 3S 54'e eşitse 54'ü 3'e bölersem küçük alan 18, S 18 çıktı. 2S'nin de kaç olması lazım? 36. Şıklarda ya 18 olacak ya 36. Hemen A şıkkına bakıyorum arkadaşlar. 2 santime 9 santim 18, evet sağlıyor. C şıkkına bakıyorum, 6'ya 6 36, evet 36 sağlar arkadaşlar. D şıkkına bakıyorum, 3'e 6 vermiş 18, bu da sağlıyor. Fakat burada 3'e 9 27 vermiş. 27 18 veya 36 olmadığı için arkadaşlar bizim cevabımız Bursa olacak. Geçiyorum arkadaşlar 26. soruya. Kerem okuduğu bir dergide 1 liralık madeni paraların kütlesinin 8200 miligram, 50 kuruşlarının ise 6800 miligram olduğunu öğreniyor. Kumbarasında 50 kuruşluk ve 1 liralık madeni paralar biriktiren Kerem bu paraları saymak yerine tartarak ne kadar para biriktirdiğini bulmak istiyor. Kerem elektronik bir tartıda biriktirdiği 1 liralık tüm madeni paraları ve 50 kuruşluk tüm madeni paraları ayrı ayrı tartıyor. Bu iki tartma işleminin sonucu birbirine eşit olduğuna göre Kerem'in biriktirdiği para en az kaç liradır? Arkadaşlar birbirine eşitse dolayısıyla bir 8200'lü bir tanesi, bir tanesi 6800 miligramdı. Bunların ekoku olması lazım. Ben arkadaşlar ekok 8200 ile 8200'e 6800'ü bulursam buradan arkadaşlar ekokları 278.000, 278.800 yapacak. 1 liralıklardan kaç tane var diye bakıyorum. 278.800 arkadaşlar ben 8200'e bölersem kaç tane 1 liralık var diye 34 tane 1 liralık olacak. Yine 278.800 arkadaşlar 6800'e böldüğüm zaman 41 tane de 50 kuruş. 34 tane 1 lira 34 TL'dedir. 41 tane 50 kuruş. Yarısını alırsam 20,5 TL'dir. Ben bunları toplarsam arkadaşlar toplam para 54,45 kuruş olacak. Dolayısıyla doğru cevap Ceyhan olacak. Bir markette iki farklı marka bal satılmaktadır. Aşağıda biri 600 gramlık, diğeri 800 gramlık kavanozlar içinde satılan bu ballar ve satış fiyatları gösterilmiştir. Son bir hafta içerisinde marketin A marka balın satışından elde ettiği gelir, B marka balın satışından elde ettiği gelire eşit olmuştur. Arkadaşlar bakın gelirlerin birbirine eşit olduğunu söylüyor. O halde bir 160 160 satıldı, bir 180 180. Gelir arkadaşlar 160 ile 180'in ekoku veya bunun katıdır. Ben ekoklarını bulursam arkadaşlar buradan 1440 yapacak. Şimdi 1440'ı alırsam acaba 160 liralıklardan kaç tane sattı bulmak için 1440'ı 160'a bölersem arkadaşlar buradan 9 tane satmıştır. Buradan da 1440'ı arkadaşlar 180'e bölersem buradan da 8 tane satmıştır. Şimdi bana kilogramını soruyor. Bir tanesi 600 gramsa 9 tanesi arkadaşlar 600'e 9'u çarparsam 5400 gramdır. Bundan 8 tane satmıştı. Bir tanesi 800 ise 800 ile arkadaşlar 8'i çarparsam bu da 6400 gramdır. Toplarsam arkadaşlar burası 11.800 gram yapar. Kilograma çevirirsem bu da 11,8 kilogram yapacaktır. Geldim arkadaşlar 28. soruya. Aşağıda modeli verilen otoparkın ABCD olarak isimlendirilen her bir bölümünde 1'den 16'ya kadar numaralandırılmış park yerleri bulunmaktadır.
Sabah bu otopark aracını park eden Burhan akşam aracını almaya geldiğinde sadece park yerinin numarasının bir asal sayı olduğunu hatırlamaktadır. Buna göre Burhan'ın arabasını park etmiş olabileceği kaç farklı olası yer vardır? Arkadaşlar burada 2, 3, 5, 7, 11, 13. Dolayısıyla arkadaşlar 6 tane asal var. Burada da 6 tane var. Burada da 6 tane var. Burada da 6 tane var. Tüm olasılıklar 6 kere 4 24 tanedir. Hemen şunu yapalım arkadaşlar. 29. soruyu. Arkadaşlarıyla sinemaya gidecek olan Sercan kendisi ve arkadaşları için birer tane sinema bileti almıştır. Aşağıda Sercan'ın aldığı sinema biletlerinin ücretleri verilmiştir. Sercan'ın aldığı tam biletler için ödediği toplam ücret indirimli biletler için ödediği toplam ücrete eşittir. Demek ki 16 ve 18 arkadaşlar birbirinin ekokunu bulmak zorundayız. Ben hemen 16 ile arkadaşlar 18'in ekokunu buluyorum buradan. 16 ile 18'in ekoku arkadaşlar 48'e eşittir. 48 TL'lik bilet almış olsa arkadaşlar 48'i 16'ya bölersem bundan 3 tane, 48'i 12'ye bölersem bundan 4 tane, 3, 4 daha 7 tane bilet almıştır. Diğer iki soru arkadaşlar daha önceki videomuzda çözmüştük. Son bir iki soru var zaten çözdüm ben bunu size Zoom'dan. Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.